Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Ben Yasin Gökduman, bir girişimin kurucu ortağıyım. 2015 yılında Marmara Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri bölümünden mezun oldum. Daha sonra özel sektörde iş geliştirme, satış, pazarlama, dijital pazarlama gibi alanlarda yaklaşık 3 yıllık bir tecrübem oldu. Daha sonrasında ise ortağımla beraber bu girişimi gerçekleştirdik. Şu an biz tüm Türkiye'de özel ders almak isteyen kişilerle özel ders veren eğitmenleri bir araya getiren bir eğitim teknolojileri portalıyız. Eğitim teknolojileri alanında da aktif olarak çalışmalar yürütüyoruz. Ortağımla beraber yaklaşık 7 sene önce problem olarak gördüğümüz bir soruna çözüm üretmek amacıyla bu girişimi gerçekleştirdik. Sorun olarak gördüğümüz nokta ise biz kurulmadan önce ders almak isteyen veya çocuğuna özel ders aldırmak isteyen kişiler doğru öğretmene ulaşım sürecinde çok ciddi efor harcıyordu ve bir belirsizlik içeriyordu. Biz de şunu hayal ettik, yani bir sistem oluşturalım. Öğretmenler bu sisteme kaydolsunlar, işte kendi uzmanlık alanlarını girsinler, ders işleyiş metotlarını girsinler, varsa tanıtım videosunu ve ders işleyiş videolarını eklesinler, referans ve tanıtım videolarını ekleyip kendilerine ait bir profil oluştursunlar. Daha sonrasında ise ders almak isteyen kişilerse sisteme giriş sağlayıp almak istediği dersi seçip ufak tefek filtrelemelerle öğretmenleri karşılaştırıp kendilerine uygun olan öğretmeni kısa bir şekilde bulsunlar. Biz bunu hayal ettik. Bu şekilde başlangıç sağladık. Kendi girişimimizi ve markamızı oluşturmamızın ana sebebi de bu şekildedir. Ana fikri de şöyle, daha önceleri aslında bu işi yapan sistemler vardı. Yani farklı farklı firmalar veya farklı farklı kişiler bu sistem benzer sistemi kurguluyorlardı ama bizce yanlış kurguluyorlardı ve ortağım Sefa Özdeniz'le birlikte bunu şu şekilde yaparsak, yani daha doğru olarak şunları yaparsak kısa bir süreçte hem teknoloji tarafını hem de operasyon sürecini oturtabilirsek insanlar tarafından daha fazla tercih ediliriz ve daha büyük bir marka haline geliriz düşüncesiyle başladık ve aslında hani bu şekilde adım attık. Ana amacımız da şu an Tüm Türkiye'de hem özel ders almak isteyen kişilerle ders almak isteyen kişileri bir araya getiren bir eğitim teknolojileri portalı kurmaktı. Şu an aktif olarak Türkiye'de 150 binden fazla öğretmen sistemimizi aktif olarak kullanıyor ve şu ana kadar yüz binlerce kişi aradığı öğretmeni bulmak için sistemimizi kullanmıştır. 2025 yılı itibarıyla yüz yüze dersler için geliştirmiş olduğumuz Ar-Ge ürünümüzde şu ana kadar 80 bin civarı bir öğretmen-öğrenci eşleşmesi, yani anlaşması gerçekleştirildi. Online akademi altyapımızda ise 200 binden fazla saat ders yapıldı. Bizim hayalimiz şuydu aslında projemizle alakalı: kendisine veya çocuğuna ders aldırmak isteyen insanlar çok ciddi, doğru öğretmeni bulabilmek için çok ciddi bir efor harcıyorlardı ve çok ciddi bir zaman harcıyorlardı. Bizim hayalimiz ise hani bir sistem oluşturup ders vermek isteyen öğretmenleri bu sisteme dahil edip kendilerine ait son derece bir profesyonel sayfa hazırlamalarını sağlayıp daha sonrasında ise çocuğuna veya kendisine ders aldırmak isteyen kişilerin kısa bir sürede aradığı öğretmeni bulabilmesini hayal ettik ve bu şekilde başladık. Şu anki geldiğimiz nokta o zamanki Yasin'in hayaliydi. Yaklaşık 7-8 senelik bir çalışma sonucunda o anki Yasin'in hayallerini gerçekleştirdik. Şu an tabii ki çok farklı, çok daha büyük hayallerimiz var. İşte Türkiye'deki en popüler eğitim teknolojileri portallarından birisi olmayı hedefliyoruz ve Türkiye'de pazar lideri konumuna geldikten sonra ise ürünümüzü globale taşıyıp özellikle yurt dışında aktif olarak çalışmalar yürütmeyi hedefliyoruz. Özel ders alanının online dersler ve yüz yüze özel dersler özelinde geliştirmiş olduğu farklı farklı Ar-Ge ürünleri vardır. Teknolojik altyapıları vardır. Şimdi yüz yüze ders vermek isteyen öğretmenler sistemimizde kendilerine ait bir profil oluşturuyorlar. Kendilerini tanıtıyorlar. İşte ne öğretmeni, hangi alanlarda ders veriyorlar, uzman oldukları konularını bunları belirliyorlar ve bölgesinde nerelerde ders verdiklerini de seçip bölgesinden ders talebi alabiliyorlar. Yüz yüze derslerde öğretmenler ve öğrenciler arasındaki sürece biz dahil olmuyoruz. Tamamen aslında öğretmen kendi reklamını sistem üzerinden yapıp yeni öğrencilere ulaşıyor. Ders almak isteyen kişi bir talep oluşturuyor, bir veli veya öğrenci. Gerekli doğrulamalardan geçtikten sonra kişinin talebi ilgili öğretmene iletiliyor. Her iki taraf görüşüp anlaşma sağladığında ise derslere başlayabiliyorlar. Bu yüz yüze dersler için gerçekleştirdiğimiz model. Online derslerde ise kişi bir talep oluşturduktan sonra yine gerekli doğrulamalardan geçtikten sonra ilgili öğretmene ait olan ders paketlerinden birisini satın alıp ona atamış olduğumuz eğitim danışmanıyla birlikte hızlı bir şekilde ders planlamasını yapıp derslere başlayabiliyorlar. Daha sonrasında eğer kişi okul dersleri ve sınav gruplarıyla alakalı bir grupta yer alıyorsa ona atamış olduğumuz dijital eğitim setleriyle her dersten sonra konuyu pekiştirebiliyor. O derste yapılan çalışmayla alakalı raporunu alabiliyor. Tekrar etmek isterse eğer CRM'inden o dersle alakalı tekrarını gerçekleştirebiliyor. Aylık gelişim durumlarını takip edebiliyor. Bu tabii ki öğrenciden ziyade daha çok velinin işine yarıyor. Yani veli öğrenciye ben bir eğitim aldırdım ama bu eğitimin sonucunda ne gibi bir gelişmeler var bunu kendi panelinden takip edebiliyor.
Yine kişi eğer yabancı diller alanında, bu İngilizce olur, Almanca olur, Fransızca olur veya Çince olur, yaklaşık şu an 25 farklı yabancı dilde faaliyet gösteriyoruz. Kişi ders aldıktan sonra, her dersten sonra yapay zeka destekli konuşma diyaloglarımızla, konuşma ürünlerimizle kendisini geliştirmeye olanak sağlayabiliyor. 25 adım sadece yabancı dillerdedir. Şimdi özel ders alanı toplam 350 farklı kategoride faaliyet gösteriyor. İşte sınav grupları, okul grupları, yabancı diller, teknoloji grupları, kişisel gelişim grupları, müzik aletleri, spor alanları gibi yaklaşık 350 farklı kategoride bizim sistemimizden hizmet vermek ve hizmet almak mümkündür. Aşamalar kısaca şu şekilde. Ders almak isteyen kişi sitemize giriş sağlıyor. Daha sonra almak istediği dersi, yani ihtiyacını seçip ufak tefek filtrelemelerle öğretmenleri listeliyor. Burada kişi yapay zeka destekli karşılaştırmalar yaparak, yani öğretmenler arasında karşılaştırma yapıp kendisi için uygun olan öğretmeni buluyor. Daha sonrasında ise buna bir talep oluşturuyor. Gerekli doğrulamalardan sonra ise bu talep karşı tarafa iletiliyor ve görüşme sağlayıp anlaşma sağlamaları durumunda derse başlayabiliyorlar. Bu yüz yüze aşamamızdır. Online aşamamızdaysa, yani online akademi aşamamızdaysa kişi öğretmenini belirledikten sonra ona ait olan eğitim paketlerinden, bu 20 saatten başlayıp 1000 saate kadar olan eğitim paketleri vardır. Bunlardan birisini satın alıp gerekli planlamalardan sonra derslere başlayabiliyor. Her dersten sonra ise o dersteki yapılan çalışmayla alakalı raporunu ve aylık gelişim raporunu da sisteminden takip ediyor. Kısacası aşamamız bu şekilde. Özellikle okul grupları ve sınav grupları için o kişilere geliştirmiş olduğumuz bizim yapay zeka destekli interaktif eğitim setlerimiz vardır, dijital setlerimiz vardır. Burada eğitim içerikleri, işte yine yapay zeka destekli animasyon içerikleri, soru çözme modülü, test çözme modülü, deneme sınavı modülü gibi online modüllerimizin tamamını da kullanıp yararlanabiliyor. Yabancı dil kategorilerindeki kişilerse dersten sonra yapay zeka destekli konuşma ürünlerimize dahil olup konuşma diyaloglarını geliştirebiliyor. Örneğin siz mesela bizden İngilizce dersi aldınız. Dersten sonra bir de ekstra olarak yapay zeka ile karşılıklı olarak konuşmalar yapabiliyorsunuz. Yani hatta burada şu sektör bile seçiyorsunuz. Atıyorum diyelim ki ben yayıncıyım, işte karşı tarafta ne bileyim X girişimci. Bu ikisi arasında olabilecek diyaloglarla alakalı konuşalım diye seçimler de yapabiliyorsunuz.
Hem öğretmen tarafında olan operasyonel süreçler olsun, hem öğrenci tarafı olsun, hem veli tarafı olsun. Yani kısacası hani insanla alakalı bir faaliyette bulunduğumuz için çok ciddi zorluklarımız oluyor. Aslında en çok zorlandığımız nokta bizim doğru eşleşme teknolojisini kurabilmek için harcadığımız efor. Çünkü bir kişinin burada gelişim hayatına katkı sağlıyoruz. Her ne ders olursa olsun bir kişinin gelişim durumuna katkı sağlıyoruz ve doğru bir eşleşme modeli kurgulamamız gerekiyordu. En çok zorlandığımız noktalardan birisi bu. Yine insan ilişkileri işin içinde olduğu için özellikle bizim operasyon ekibimiz her dakika, her saat işte sorunlar olsun veya çözülmesi gereken problemler olsun, bunları çözmek için çok ciddi efor harcıyor. Bir de son zamanlarda özellikle çok zorlandığımız konuyu da şu şekilde özetleyebilirim. Teknolojinin gelişmesi hani bizim gibi teknoloji odaklı firmalar için hani büyük bir artı olduğu gibi bazı dezavantajlar da oluşturabiliyor. Özellikle yapay zeka teknolojilerinin bu kadar hızlı büyümesi, bu kadar hani her sektöre çok hızlı bir şekilde girmesi bazen ürün olarak geliştirdiğimiz Ar-Ge ürünlerimizi ürün olmaktan çıkartıp yan ürün haline getirebiliyor. Biz bir sene önce hani sistemimize bir modül dahil etmek istedik. Yani öğrenciler çözemedikleri soruları fotoğrafını çeksin, sisteme yüklesin. Belli bir süre sonrasında ise bu çözemediği sorunun yazılı olarak veya videolu olarak çözümünü alsın. Bu tarz bir ürün gerçekleştirmek istedik. Yani bunu sistemimize dahil etmek istedik. Ve çok ciddi de bir hem Ar-Ge yatırımı olsun hem emek yatırımı olsun hani ciddi bir emek verilen bir üründü aslında. Ama şu anki geldiğimiz noktada şu an birçok yapay zeka ürünü aslında bizim ürün olarak düşündüğümüz bunu ücretsiz olarak yapabiliyor. Ve şu an tüm öğrenciler ise bunu aktif olarak kullanıyor. Yani bizim bir sene önceki düşünmüş olduğumuz ürün şu an ürünlükten ziyade hani sistemimize dahil edebileceğimiz bir yan ürün haline gelmiş olabiliyor. Bu gibi durumlarda bizi zorlayabiliyor. Aynı zamanda hani hem teknoloji sürecini yönetmek, hem operasyonel süreci yönetmek, hem mali süreçleri yönetmek, hem insan ilişkileri sürecini yönetmek de bazen zorlayabiliyor. Bunu sisteme entegre ettiğimiz zaman aslında sorundan ziyade, bir krizden ziyade bir fırsata dönüşebiliyor. Şu an tabii ki hani bir yapay zeka ürünleri işte bir ders anlatımı olsun veya bir ders özeti olsun veya işte kişinin çözemediği soruyu çözme olsun veya işte bir testi yapay zekaya ekleyip o testte hangi sorulara ya da hangi konuları yapamadığını çok kısa bir şekilde öğrenebilir ve eksik olduğu konulara yapay zekadan almış olduğu geri bildirimlere göre gidebilir. Ama biz bu bahsetmiş olduğunuz süreçleri hani kendi sistemimize de entegre ettik. Yani kişi bizden eğitim aldıktan sonra aslında eklemiş olduğumuz yan ürünlerle yani herhangi bir yapay zekaya ihtiyaç duymadan sistem üzerinden bunları alabiliyor.
Yani bu zorlandığımız bir durum değil aslında, bizim hani fırsat olarak görüp sistemimize eklediğimiz bir yeni bir oluşumdur aslında. Özellikle bizim şu an geliştirmiş olduğumuz ve yakın zamanda tüm kullanıcılarımızın kullanımını açacağımız yapay zekanın sözel konularla alakalı %99.9'luk bir doğruluk payı var. Sözel konularda bu Türkçe, edebiyat, tarih, coğrafya gibi. Sayısal derslerde ise yani matematik gibi, fizik gibi, kimya gibi yani fen bilimlerini içeren sayısal derslerde ise %90'lık bir doğruluk payı var. Tabii burada hani yapay zekanın o soruyu nasıl çözdüğüyle alakalı açıklanan bir algoritması yok. Ama hani doğru anlatım için yani hani kişinin hani soruyu yükledikten sonra o sorunun doğru cevabını alımla alakalı %90'lık bir doğruluk payını yakaladık şu an. Bu da hani yapay zekayı biraz geliştirmenizle alakalı. Yani yapay zekaya vermiş olduğunuz veri tabanıyla alakalı, DB ile alakalı ve promptlarla alakalı. Yani yapay zekaya doğru yönlendirebilirseniz, yani doğru promptlar verirseniz eğer, hani yapay zeka sizin komutlarınıza göre aslında sizin kullanıcıya cevapları iletiyor. Şöyle aslında yapay zekaların hani çalışma algoritması hani internette olan veriye göre hareket eder. Diyelim ki işte biz bir soruda yapay zekadan işte bizim kendi tarihimizle alakalı bir cevabı bizim tarih kitaplarımız veya tarih kitaplarımıza göre değil de işte farklı bir yerin tarih kitabına göre verdiğinde biz onu engelleyebiliyoruz. Yani yapay zekaya şöyle promptlar verebiliyoruz. Atıyorum hani bu gibi tarih soruları geldiğinde sadece Türk tarihiyle alakalı olan kitaplardan veya ansiklopedilerden al, işte diğer ülkelerin hani vermiş olduğu bilgileri göz ardı et diye promptlar verip sadece bizim kendi tarihimize yönlendirebiliyoruz. Özellikle tarih gibi böyle hassas konularda vermiş olduğumuz promptların ya da hani bizim gibi yapay zeka teknolojileri geliştiren firmaların vermiş olduğu promptların hani doğru yönlendirilmesi gerekiyor. Farklı ülkelere ait olan yerlerdeki ki veriden ziyade Türk tarih kitaplarına ait olan verilerden o bilgileri öğrencilere yönlendirmesi konusunda promptlar verdiğimizde pek bu gibi olumsuz durumlarla karşılaşmıyoruz. Ortağım Sefa Özdeniz'le birlikte hani her zaman aklımızda şu vardı. Girişimcilik oluşturup hani hem ülkemize katma değer üretmek, hem istihdam alanı oluşturmak, hem de bir soruna doğru çözümler üretmek her zaman biz özel sektörde çalışırken kafamızda olan bir alandı. Sadece biz doğru zamanı bekledik. Yani doğru altyapı zamanını bekledik. Yani bir süre özel sektör tecrübemiz oldu. Hem mali süreçlerimizi yani maddi süreçlerimizi kontrol edebilmemiz için hem de hazır olabilmemiz için hani özel sektörde çalıştık.
Daha sonrasında ise kendimizi hazır hissettiğimiz zamansa bu girişimi oluşturma kararı aldık. Her girişimcinin mutlaka endişesi vardır. Yani endişesi hani olmayan girişimci hani şu ana kadar karşılaştım mı desen bana karşılaşmamışımdır. Çünkü hani girişimcilik yani kesin ve garanti bir yol değildir. Hatta tam tersi hani riskli bir yoldur. Ama hani bir soruna gerçekten böyle doğru bir çözüm üretirseniz bir süre sonra bu hani bir yıl olur, 2 yıl olur veya 5 yıl olur. Bu tamamen sizin çalışma eforunuza bağlı, artabilir, azalabilir. Sonuçlarını bir şekilde alıyorsunuz. Ve endişeler de hiçbir zaman geçmiyor bu arada. Atıyorum şu an ilk baştaki, atıyorum bundan 7-8 sene önce başladığımızdaki Yasin'in endişeleriyle şu anki Yasin'in endişeleri arasında çok ciddi farklılık vardır. Ama ekosistem büyürken hani siz de büyüyorsunuz ve bu endişeleri ve korkuları yönetebilmeyi öğreniyorsunuz. Yani endişe ve korku aslında her zaman oluyor, her zaman oluyor. Sadece bunu yönetmeyi öğreniyorsunuz. Biz ilk başlarda hani endişelerimizi biraz şu şekilde yontabildik, yani önleyebildik. İşte ilk başladığımız zaman hani küçük küçük başladık, hani ürünümüzü küçük küçük geliştirdik ve çok hızlı geri bildirimler aldık. Çok hızlı testler yaptık. Kullanıcılarımızdan almış olduğumuz geri bildirimlere göre ürünümüzü çok hızlı güncelledik. Yani teknoloji tarafımızı çok hani donanımlı hale getirdik. Ve ekstra olarak hani kullanıcılarımızdan da kısa sürede olumlu geri dönüşler almamız, hani güzel geri bildirimler almamızsa bizim endişelerimizden ziyade bunu hani mutluluğa dönüştürdü diyebilirim. Bir kişi endişelendiği zaman biraz veriye bakması lazım. Yani hani eğer verisi büyüyorsa, atıyorum siz bir ürün gerçekleştirdiniz. Sonuçta şu an bu girişim de olsa, hani farklı bir şey de olsa işin temelinde aslında bir ticari oluşum vardır, bir ticaret vardır ve hani bunun gerçekleşmesi için de veri gereklidir. Şimdi endişelerin biraz hani azalması için ya da endişelerin yönetilmesi için kişinin ürünüyle alakalı olan verileri sürekli takip etmesi lazım. Yani benim ürünüm büyüyor mu? Ya da benim ürünüm kullanıcılar tarafından kullanılıyor mu? Kullanılsa bile atıyorum yüzde kaçlık kısım memnun, yüzde kaçlık kısım memnun değil. Hani memnun olmayanlar neden memnun değil? Bunları biz nasıl memnun hale getirebiliriz gibi veriye göre hareket ettiğiniz zaman biraz endişelerinizi yenebiliyorsunuz. Bir işi yapmak aslında tek başına pek mümkün değildir. Burada hani benim kendi alanımda çok iyi olduğum bazı alanlar vardır. Ortağım Sefa Özdeniz'in kendi alanında çok iyi olduğu alanlar vardır. Biz aslında bunu bir araya getirdik, birleştirdik. Biz 2018'de Yıldız Teknopark'ta kurulduk ve Yıldız Teknopark'ın 3 yıllık bir kuluçka sürecinden geçtik.
Bu süreçte Yıldız Teknopark'ın çok, çok ciddi desteklerini aldık. Şu anda da yararlanıyoruz. O zamanlarda da yararlanmıştık. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın özellikle teknoloji girişimlerine veya bir yazılım üretimi sağlayan kişilere veya Ar-Ge ürünü gerçekleştiren kişilere çok ciddi teşvikleri ve istisnaları olmuştur. Biz bunlardan da yararlandık ve yararlanmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda yine Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın KOSGEB aracılığıyla genç girişimcilere vermiş olduğu destekler vardı. O zaman da bunlardan yararlandık. Şu anda da projemize uygun olanlardan yararlanmaya çalışıyoruz. Hani bunlar dışındaysa hem ekibimiz olsun hem kullanıcılarımız olsun hep birlikte bu markayı oluşturduk diyebilirim. Bu sürecin dışında hem aile tarafından olsun hem yakın çevremizin olsun manevi desteği de her zaman üzerimizdeydi. Onlara da teşekkür ederiz. Girişimimizin kısa, orta ve uzun vadede hedefleri tabii ki bulunuyor. Bunu adlandırmam gerekirse kısa vadede şu an zaten biz üzerine çalışmış olduğumuz farklı farklı Ar-Ge ürünlerimiz var. Özellikle yapay zeka entegrasyonlarıyla alakalı. İşte çok kısa bir sürede yapay zeka destekli daha doğru eşleşme sağlama modülünü sistemimize dahil edeceğiz. Öğrencilerin takip süreçlerinde yapay zekayı sistemimize dahil edeceğiz. Dijital eğitim setlerimizdeki interaktif eğitim içeriklerimizi geliştireceğiz. Yabancı dil öğrencilerimiz için yapay zeka destekli konuşma diyaloglarımızı ve Ar-Ge süreçlerimizi tamamlayıp sistemimize dahil edeceğimiz alanlar. Girişimimizi Türkiye'nin kendi alanında en önemli girişimlerden birisinin haline getirmeyi hedefliyoruz. Uzun vadede ise hani Türkiye'de mevcut olan sektörde, mevcut olan pazarda lider konumuna gelip benzer ürünümüzü globale taşımayı hedefliyoruz. Markamızın şu anki altyapısı ders almak isteyen kişilerle ders veren eğitmenleri bir araya getirmektir. İlerleyen süreçlerde ise bunu şu an ülkemiz dışında yaklaşık 17 farklı ülkeden de biz faaliyet gösteriyoruz. Ama bu faaliyet göstermiş olduğumuz kişiler özellikle yurt dışındaki ülkelerden genelde orada yaşayan Türklerden oluşuyor. Yani diyelim ki işte siz Almanya'da yaşıyorsunuz. Almanya'daki eşinizin Türkçe öğrenmesini istiyorsunuz veya çocuğunuzun Türkçe öğrenmesini istiyorsunuz. Online eğitim için bize başvuru yapılıyor. Veya işte Rusya'ya gittiniz. Rusya'daki iş yaptığınız bir Rus kişinin Türkçe öğrenmesi için bizim sistemimize başvuru yapıyorsunuz. İleride göreceğimiz konuysa bir Almanın bir Alman'dan ders alma sürecini bizim sistemimiz üzerinden gerçekleşmesini sağlamak. Veya işte Avrupa ülkelerinde olsun, Amerika'da olsun, Türkiye'deki yapmış olduğumuz operasyonel sürecin aynısını oralarda da yapmayı hedefliyoruz. Yani ürünümüzü orada görüyoruz.
Girişim demek, girişimci demek, yani üretim demektir, istihdam demektir, inovasyon demektir ve ülkeye katma değer demektir. Şimdi gençlerin enerjisi ve cesaretini teknolojiyle buluşması ülkemiz için çok ciddi bir katma değer üretmektedir ve çok ciddi fayda sağlamaktadır. Oldukça hani güzel bir his, yani gurur verici bir his. Hani para kazanmaktan ziyade bir katma değer oluşturmak, bir ekosistem oluşturmak, bir katma değer üretmek insana inanılmaz gurur veriyor. Hem hani ders vermek isteyen öğretmenlerin yeni öğrencilere ulaşım süreci, hem istihdam üretme sürecimiz, hem de aynı zamanda ders almak isteyen kişilerin doğru öğretmenlerle buluşma süreci binlerce mutlu kitleye ulaşmak hani insana çok değerli hissettiriyor. Birincisi doğru bir probleme kesinlikle bir çözüm ürettiğinden emin olması gerekiyor bir girişimcinin. Yani ortada bir sorun vardır, yani bir problem vardır. Hani bu probleme ben nasıl bir çözüm üretirim? Bunu düşünüp buna göre hareket etmesi gerekiyor. Benim hani mükemmel bir fikrim var demek yeterli olmuyor. Yani şu an her 10 tane insanın hani 9 tanesinin kafasında kesin mükemmel bir fikir zaten vardır. Fikri için zaman ayıran, harekete geçen, çok çalışan kişiler kazançlı çıkar. Bunlar kazanır sadece. İkincisi hani finansal süreçlerini iyi yönetmesi gerekiyor. Şimdi girişimin 3 farklı aşaması vardır. Hani birinci aşamada genelde girişimciler ürününe ve teknolojisine odaklanır. Yani ben bu ürünü hani nasıl üretebilirim, nasıl geliştirebilirim odaklanır. İkinci aşamasında ise müşterilerin geri bildirimlerine odaklanır. İşte ekip oluşturmaya, ekibini yetiştirmeye odaklanır. Üçüncü aşamada ise finansal verilere odaklanır. Yani atıyorum hani şirketin mali süreçleri, gelir gider dengesi gibi durumlara odaklanır. Ve hani finansal süreç yönetimini yapamayan bir girişimci diğer emeklerinin tamamının boşa gitme ihtimaliyle karşı karşıya gelebilir. O yüzden ilk başta başlamadan önce de mutlaka finansal süreçlerle alakalı ufak da olsa bilgi sahibi olması ve doğru destekler almasında fayda olacaktır. Başarısız olma durumu her insanda olduğu gibi bizde de oldu tabii ki. Bir girişimci bu başarısızlık sürecini yenebilmesi için verilerini sürekli takip etmesi ve sürekli inovasyon yapması, ürününü geliştirmesi gerekiyor. Bizden daha iyi olduğunu düşündüğümüz özellikle global 3-4 tane rakibimizin her adımını haftalık periyotlarla takip ettik. İşte neler yapıyorlar, hem reklam tarafında olsun, hem operasyonel tarafta olsun, hem teknoloji tarafında olsun neler yaptıklarını takip ettik ve yapabildiklerimizi yapıp sistemimize dahil ettik. Dahil ettikten sonra da kullanıcılardan almış olduğumuz geri bildirimlere göre bunları şekillendirdik. İşte daha iyi nasıl yapabiliriz diye. Çünkü özellikle global rakiplerin kendi ülkelerindeki yaptığı çalışmalarla bizim ülkemizde yaptığımız çalışmalar aynı olmuyor. Çünkü oranın eğitim sistemi farklı, buranın eğitim sistemi farklı ya da oradaki insanların eğitim sürecine bakışı farklı, buradaki insanların farklı. Biz oradan teknolojiyi aldık, işte atıyorum reklam sürecini aldık, işte tanıtım sürecini aldık ve kendi ülkemize uyarlayıp bu hale getirdik diyebilirim.
Özellikle hani teknoloji odaklı veya yazılım temelli iş geliştiren kişilere mutlaka şu an Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı'nın teşviklerini takip etmelerini, KOSGEB'in desteklerini takip etmelerini tavsiye ederim. Ayrıca kamu bankalarının da kampanyalarını takip etmelerini tavsiye ederim. Hani projelerine uygun yararlanabilecekleri desteklerden yararlanmaları onlara güç kazandıracaktır, hız kazandıracaktır. Şu an gerek teknoparklar üzerinden olsun veya tekmeller üzerinden olsun Teknoloji Bakanlığı'nın vermiş olduğu çok ciddi teşvikler var. Bunları takip etmekte fayda olacaktır. Özellikle yazılım temelli projesi olan ve Ar-Ge temelli projesi olan firmalar bunları takip edebilir. Onun dışında ise yani mutlaka hani çevresinde ilk başlangıç sağlayan her girişimcinin çevresinde hani negatif söylemi olan çok fazla insan olur. Nasıl olurdan ziyade nasıl olmayacağını adlandıran çok fazla kişi olur. Çevresindeki bu tarz negatif düşüncesi olan insanlara çok dinlenmelerini tavsiye ederim. Kendilerinden daha iyi olan, yani iş hayatında ve ticari hayatında kendilerinden daha iyi olan insanlarla mutlaka zaman geçirip onların tecrübelerinden yararlanmalarında fayda olacaktır. Çünkü onların geçmiş olduğu yolları incelerlerse veya onlardan fikir alırlarsa belki 5 senede gelecekleri noktaları 2 senede gelebilirler. Çoğu girişimci aslında kendisi gibi olan insanlarla tanışıp hem onunla kendi ürününü anlatıp hem de ürünleri arasında bir işbirliği oluşturmayı isterler. Hani kıskançlıktan ziyade işbirliğine açıktır aslında bir girişimci. Yani siz atıyorum bir teknoloji üretiyorsunuzdur. İşte karşı tarafta sizin ürettiğiniz teknolojiye ihtiyaç duyuyordur. Hani bir araya gelip bir işbirliği kurmak size çok ciddi hem maddi olarak hem zaman olarak hız kazandırabilir. Yani biz çok kıskançlıkla karşılaşmadık. Hani tam tersi dahil olmuş olduğumuz ekosistemde bizim gibi olan girişimcilerle tanışıp faydalanabildiklerimizin tecrübelerinden faydalandık. İşbirliği kurabileceğimiz kişilerle de işbirliği kurup hızlı aksiyon almamız sebep oldu.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.